Hepimiz bir şekilde yaşayan yaşlılara dönüştük. Gençliğimizin hayallerini, hayatın bitmeyen para kazanma mücadelesine feda ettik. Zamanla fark ettik ki, kazandıklarımız değil, kaybettiklerimiz yaşlandırmış bizi. Her sabah yeniden başlayan bu döngü, ruhumuzu yıpratırken yüzümüzde çizgiler bırakıyor. Oysa bir zamanlar hayat, kazanmak değil, yaşamak için. Belki hala geç değildir. Biraz durup dinlenmek, yeniden hayal kurmak ve paranın değil, huzurun peşine düşmek için. Çünkü asıl zenginlik, ruhun genç kalabildiği yerdedir.